Aynen öyle. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz ilk kısmını yapacağız. Çok heyecanlıyım. Dayanamıyorum. Hızlı anlatıyorum yani.
Dayanamıyorsun, bize anlatıyorsun. Şimdi biz aralarda Ilgar'la zaten böyle X-Room'lar, quest'ler yapıyorduk. Böyle şifre çözmeler ama uzun zamandan beri böyle video çekmiyorduk quest'le ilgili. Dedik böyle bir hazırlayalım, sürprizine yapalım ama bu sefer tekrar. Ilgar çok seviyor çünkü bunları. Bekle bakalım şimdi. Yine babası yardım edecek ama önceden babası da bilmiyordu Ilgar'ın soruları. Birlikte çözmüşlerdi. Şimdi sadece Ilgar yapacak. Biz okuyacağız ona, yazılarını yazdık. Biz okuyacağız, Ilgar çözecek.
Ben açıyorum hemencik.
Hazır mısın? Tamam ama bir dakika bir bekleyelim. 6 tane şeyimiz var, sorumuz var. 5 dakika yeterli midir bunun için sence?
Hı.
Süreli mi yapıyoruz?
Süresiz mi yapalım?
Süresiz yapalım.
Bence de süresiz yapalım. Bence bulursun.
Süreli olsun ya.
Yok yok, süresiz yapalım.
Süreli.
Süresiz.
Tamam.
Süresiz yapalım. Dediğin gibi sakince böyle hiç koşturmadan şey yapmadan oynayalım. Peki bakalım. Hadi aç bakalım nasıl olacak bu.
Açtım hemen.
Ama biz yardım etmeyeceğiz. Sen bulacaksın, tamam mı?
Okuyalım mı?
Oku bakalım babası.
Hı.
Bak ne diyor. Pat pat sopayla vurdun, içine bir sürü doldurdun.
Pinyatadan benim doğum günüm.
Hı.
Evet. Ne doldurdun içine?
Şeker.
Nerede şekerlerin?
Buradaydı.
Aferin, al bakalım. Bizim hala duruyor böyle afişimiz, doğum günü <laughs> afişimiz. Bir sürede duracak bayağı. Aferin sana.
Okuyayım bakalım o neymiş?
Hadi bakalım, ikincisini buldun.
Bas düğmesine gelsin sana bir yudum serinleme.
Ne o? Aferin, su sebili. <laughs> Bravo.
Bir dakika, ben önce bir su içeyim burada.
Tabii bir serinleme, bas düğmesine bir serinleme gelsin sana.
Tabii ki. Tabii bir serinleme.
<laughs> Aferin. Oh, afiyet olsun.
Bakalım.
İlk sonunda su içmek mümkündür o.
Olur. Mümkün.
Mümkün, mümkün. Süreli oynamıyoruz zaten. Hadi bakalım, bir tane daha geldi. Okuyoruz.
Kır,
Süreli olmasaydı zamanım kalmazdı su içmeye.
Evet, kalırdı.
kalırdı kalırdı. Sen bu hızla gidersen süreliği daha çabuk bitirirmişsin. Kırmızı saçlı anne gibi, kuyruğu var balık gibi.
Anne gibi kırmızı saçları var. Bir de kuyruğu var balık gibi. Ne ki bu?
Kitaplarından birisinin bir şeyi.
Şimdi önce ne olduğunu bul. Kırmızı saçlı olan.
Kırmızı saçlı.
Bak bana bak. Kırmızı saçlı anne gibi kuyruğu var. Bak bir. Kuyruğu var. Balık gibi.
Tempest gibi bir şey.
Kuyruğu var mı? Balık gibi diyorum ama bak. Balık gibi kuyruğu var.
Nemo gibi yani demem.
Ama kırmızı saçlı olacak.
Ama kırmızı saçlı benim anne oyuncağım vardı, onu hatırlamıyorum.
Hatırla bakalım bir. <laughs> Nazar değdirdik çocuğa, bu hızlı gidiyor diye.
Evet, hızlı gidiyor dedik.
Ne var kırmızı? Yaklaştın aslında. Ne var orada?
Bize heyecan mı yapıyorsun Ilgar?
Heyecan ya. Biliyorsun aslında da.
Deniz kız.
Ha?
Deniz kız.
Deniz kızı Ariel değil mi? Evet, aferin.
Arayayım şu kutuyu çünkü onun içinde o harita.
Al bakalım. Evet. Aynen öyle.
Anneciğim.
Kırmızı saçlı anne gibi.
Öpeyim.
Kuyruğu var balık gibi. Bakayım Ariel'ine. Ver bakayım.
Bak.
Ben koyayım mı? Ha, açık.
Koy.
Ver Ariel'ini.
Şöyle.
Koyuyor.
Tamam, koy koy. Aferin.
Tamam.
Koy.
Tamam.
Tamam.
Okuyayım mı?
Oku oku.
Rengarenk toplar suyun içinde zıp zıp zıplar.
Ne olabilir?
Rengarenk toplar suyun içinde. Zıp zıp zıplıyor. Top olunca zıplar tabii. Rengarenk top.
Bir dakika. Daha önce ben top havuzuna doldurup koyuyorduk. Onun içine bir kez su doldurmuştuk.
Top havuzun olmadığına göre şimdi demek ki o değil.
Ama ne olabilir ki?
Rengarenk toplar var suyun içinde.
Suyun içinde.
Suyun içinde toplar.
Suyun içinde hangi top varmış? Bir düşüneyim.
Bir düşün bakalım.
Benim öyle bir şeyim vardı ama nerede?
Vardı. Ama nerede, neydi acaba? Rengarenk toplar. Rengarenk top. Suyun içinde toplar.
Ben bir düşüneyim. Bana lütfen bir izin verin.
Veriyorum. Acaba ne olabilir? Rengarenk toplar.
Sen sorma artık.
Suyun içinde. Suyun içinde rengarenk toplar.
Zıpla.
Hı?
Zıpla.
Toplar.
Küçük bir top olabilir mi?
Küçük minik olabilir. Küçük böyle bak. Şu kadarcık. Küçük küçük. Suyun içinde şu kadar şu kadar topların nerede?
Olabilir mi?
Hayır. <laughs> Onlar suyun içinde mi?
Diye. Ama nerede ki onlar? O. Tanımıyorum ben.
Vereyim mi ipucu? Hı?
Ben.
Su koyuyoruz içine. Rengarenk toplar oluyor. Bir sürü.
Bebek kenti mi?
Hayır. Geçen gün yaptırdın. İçinde hatta Chelsea'yi falan banyo yaptırayım dedin. Chelsea'nin havuzu olsun dedim bu.
Obis.
<laughs> Orbisler. Hadi bak yine yaptık bir kıyak. Yardım etmeyecektik sana ama yardım ettik.
Şimdi onu açarken bir dikkatli aç. Tamam mı?
Dur ben açayım haritayı.
Yavaşça, dikkatlice aç.
Zor olanları bildin, kolay olanlarda.
Bekle. Bekle. Yavaşça aç. Bak bir şey düştü içinden. Al onu.
Bir anahtar.
Bir anahtar düştü.
Bu
Okuyayım mı?
Baba.
kumbaramın anahtarı.
Evet, oku bakayım baba.
Doldur paraları içine, al istediğini sevinçle.
Neymiş?
Kumbara zaten çok kolay.
Bu kolaymış. <laughs>
Hangi kumbaramın olabilir belli.
Anahtarla açılan hangisi?
Büyük kumbara.
Büyük kumbara, aferin.
Şunu alayım şöyle.
Evet.
Ama nasıl açılıyor hemen?
Hı?
Ben hemen açıyorum. Ne tarafı çevriliyordu?
Sok, sağa doğru çevir. Hı hı.
Buraya mı? Çevirdim.
Açıldı mı?
Açılmadı. Açılmadı anneciğim.
Açılmadı mı?
Açılmadı.
Tut sen. Tut sen. Evet, şöyle. Tut sen, sıkı tut ama. Heh. Bak bakalım. Açıldı mı?
Açtım.
Evet. Aç bakalım şimdi.
Şöyle. Buradan açılıyordu demeyeceğim. Buradan açılıyor.
Evet. Oo, bir tane daha oradan çıktı. Hadi bakalım.
Aha paralarım.
Paraların da var tabii orada. <laughs> Tamam, onu sonra kapatırız. Hadi bakalım okuyayım.
Hadi onu ben kapatırım.
Acaba bu ne? Oku babası, onu boş ver, sonra kapatırız.
Oku tam kendin oku.
Kendin oku. <laughs>
Anne ben okuyamam.
Ya, yaz sil, çiz sil.
Yassı çizsi.
Evet, yaz, sil, çiz, sil.
Yazacaksın, sileceksin, çizeceksin, sileceksin.
Oo, bu çok kolay. Silgi. Yeter fıttın arkasında zaten yazma tahtam. Bu kadar basit.
Ay, yazma tahtan nerede ki?
Yazma tahtan nerede? O silgisi ki. Yazma tahtan nerede?
Silgiyi bulduk.
Yazma tahtam mı? Bir düşüneyim, bana bir saniye verin.
<laughs> Tamam, al işte orada yazma tahtan, görme.
Nerede olabilir?
Aha dedim, çek. Al. Ha, sen orada bir şeye bakıyorsun ama bak bir.
Ha,
Yazma tahtana bak. Ya haritaya ulaştın değil mi?
Tarak.
harita var.
Bak.
Tarak var mı?
Bu artık son.
Tarak ama.
Hayır hayır, tarak değil, hayır, onu sen kendi <laughs> koymuşsun.
Tamam. O şeyden sen koy.
Ben onun farkında bile değilim. Bak şimdi bu artık son. Haritaya ulaştın. Bütün quest'i çözdün. Sorularını bildin. Bir tanesinde bir yardım ettik sana ama hiç fena değildin yine de. Hadi bakalım şimdi çöz bunu. Bu harita neresi?
Bence en kolayıydı ama.
Çadır diyor.
Çadır diyor. Çadır nerede?
Sizin yatak odasında o bir şey gösteriyor.
İşte üstünde bak buz şeyi var. Senin Elsa çadırın yani. Ok orada. Git, ne diyor?
Demek sürpriz orada.
Aa, acaba orada mı? Git bak bakalım.
Bakıyorum ben. Vallahi bakıyorum.
Uy, çok kocaman ya, sığamıyorum. <laughs> Ne komiyim değil mi?
Buldun mu?
Ay, içim.
Haydi çıkar bakalım, çıkarabilecek misin?
Ay çok acı. Çok hareket ediyor, çıkaramıyorum.
Tut bir, tut bir, tut bir.
Ay çok ağırmış ya.
Hoppa.
Ay.
Çek.
Teşekkür ederim.
Çek, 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 çek.
Ay aman yarabbim, çok kocamanmış.
Aman yarabbim. Hadi gel salona gidelim, açalım mı? Ya da odanda mı açalım?
Sen?
Gel odana gidelim.
Evet, odamda anneciğim.
Biraz ağır. Gel bakalım odana gidelim, açalım.
Baba.
Aferin sana. Hiç fena değildin biliyor musun?
Şu buraya koyayım yazma tahtayı. Hemen açacağım.
Hadi bakalım aç.
Bir dakika. Şöyle açıyorum.
Şuralardan var, yanlardan.
Tamam, açıyorum ben onu.
Yırt bakalım. Yırt, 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 yırt. Bakalım ne çıkacak sürpriz Ilgar'ın.
My Little Pony.
Aa! My Little Pony mi?
Hı hı. Acaba ne diyeyim My Little Pony'de?
Acaba My Little Pony'den ne bakalım? <laughs>
Tamamen süper.
Evet.
Böcek bile orada karşısında, baksana.
Aa, bakayım bir göster bakayım neymiş bu?
Bak anneciğim.
Aa, Ilgar. Ama bak sana bir şey göstereceğim. Çevir şunu.
Hı hı.
Çevir bakalım. Dur bakalım. Ya, ponilerin, My Little Pony'lerin açalım.
Hadi açalım açalım açalım.
Hadi arkadaşlar hoşça kal diyelim. Biz de bunu açalım.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça.
Çünkü ben bunu çok istiyordum.
Ilgar bunu çok istiyordu arkadaşlar. O yüzden çok sevindi. Biz şimdi bunu açalım, birazcık bakalım, bir oynayalım. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Çok istiyordum bunu. <laughs>